Merhaba, Umut Varol ben, kıdemli antrenör. Bugün sizlerle kettlebell clean nasıl yapılır bu konuya bakacağız. Kettlebell clean, kettlebell egzersizleri arasında çok ayrı bir yere sahiptir. Swing'den sonra çalışmanız gereken, bütün vücut patlayıcılığını geliştiren, alt vücut, sırt kasları, biceps, omuz kasları, çekiş kuvveti, power endurance birçok konuda size destek olacak, kas gelişiminizi destekleyecek ve swing'den ayrı şekilde bir durdurma gerektiren, swing'de bir durdurma yoktu hatırlıyorsanız, sürekli bir sallantı vardı. Ama kettlebell clean'de sallantıyla birlikte bir de durdurma gerektiren özel bir harekettir. Şimdi lafı daha çok uzatmadan hemen egzersize geçelim. Kettlebell clean egzersizini çalışmadan önce mutlaka Dead Start Clean hareketinde biraz pratik yapmış olmanız lazım. Çünkü orada kavrama pozisyonu, rack pozisyonu nasıl alınır bunu öğrenmiş olmanız lazım. Hareket nasıl yapılır, dirseğin geri çekişi, bunları birazcık öğrenmiş olmanız lazım ki bu harekette yeteri kadar performans gösterebilirsiniz. Ben bunların hepsini şimdi tekrar anlatacağım çünkü bu videoya ilk defa denk gelmiş birisi olabilir. Hepsini görsün diye. Ayrıca rack pozisyonu ile ilgili çok detaylı bir videoyu da aşağıya koyacağım. Dead Start Clean ile ilgili linki de aşağıda bulabilirsiniz. Clean yaparken en önemli detay, sallantıdan sonra, swing'de olduğu gibi sallantıdan sonra yukarıya alınca ağır kettlebell'i durdurabilmek. Durdurduğumuzda bileğimize zarar vermemesi lazım. Genellikle yeni başlayanlar clean yaparken bu şekilde bileklerine kettlebell'i vururlar. Sonrasında bileklerim çok acıdı, oraya bir şey sarayım, işte bileğim şişti gibi durumlarla karşı karşıya kalırlar. Biz bunu engellemek için özel bir yöntem kullanıyoruz. Bu sayede bileklerimiz zarar görmüyor ve ağır kettlebell'lerle rahatça bunu yapabiliyoruz. Nedir bu? Aşağıdan çekişten sonra kolumuzu da geriye çekerek, yani tam bir sırt çekişi yaparak kettlebell buradayken tekrar altına girmek. Önce rack pozisyonunu birazcık anlatayım. Sonra ona geçelim. Rack pozisyonu karşıdan baktığınızda dirseğimizin hafifçe göğsümüze yakın olduğu, kaburgamıza yakın olduğu, azıcık öne doğru kapandığı, bileğimizin dışa veya içe bükülmediği güçlü bir duruştur. Kalçamız sıkılı, karnımız sıkılı, elimiz sıkılı, bileğimiz tam dik, dirsekten yukarıya doğru dikey bir düzlemde bakın. Çok güçlü bir duruş. İçeriden bakıldığında kettlebell parmağımızdan, baş parmağımızın iç kısmından elimizin alt kısmına doğru çapraz şekilde durur. Şu şekilde tutmaya çalışanlar olur. Bileğiniz hemen bükülecektir. Doğru pozisyon hafifçe çaprazdır. Biz bu rack pozisyonunu her türlü egzersizde kullanırız.
Kettlebell Clean'de amaç sallantıdan sonra rack pozisyonuna geçebilmektir. Şimdi rack pozisyonundan nasıl aşağıya bırakacağız bunu konuşalım. Birçok insan ileriye doğru savurur. Swing'de olduğu gibi. Gösterelim. Ters bir hareket olduğu için hafifle göstereceğim. İleriye doğru savurur. Bu yanlış. Swing'de kettlebell vücudumuzdan çok uzaktaydı. Fakat clean'de olabildiğince vücudumuza yakın hareket edecek. Burada kuvvet değişimine baktığımızda swing yatay bir kuvvetken, kettlebell daha çok yatay bir düzlemde gidip gelirken clean'de daha dikey bir düzlemdedir. Yani savurmadan sonra dikey bir çekiş vardır. Hem sırt çekişi hem kalça itişi. Çok güçlü bir harekettir. Yani bu kadar kompleks bir konuyu aynı anda bir araya getiren balistik hareket, olimpik kaldırışlar, kettlebell'ler ve pek de başka yok aslında. Şimdi bir demo gösterelim bu kadar konuştuktan sonra. Kettlebell yine aynı mesafede swing başlangıcı gibi savurdum, güçlü bir çekişle tuttum. Ağır çekimini de koymaya çalışacağım. Şimdi bir demo gösterelim bu kadar konuştuktan sonra. Kettlebell yine aynı mesafede swing başlangıcı gibi savurdum, güçlü bir çekişle tuttum. Ağır çekimini de koymaya çalışacağım. Her çekiş sırasında sırtımı ve kolumu geriye çektikten sonra hafifçe altına giriyorum. Bu hareket zaten çok güçlü bir çekiş yapmanızı sağlıyor ve bütün vücut sarsılıyor. Bunu ben yaparken görmüş olabilirsiniz. Kalça patlayıcılığı önemli. İleriye atmayın. Kendinize yakın hareket edecek hızlı bir duruşa geçin. Burada gördüğüm, en çok gördüğüm hatalardan bir tanesi, insanlar clean yaparken şunu yapıyorlar. Boom, boom. Dead start clean gibi yapıyorlar. Ama bizim istediğimiz swing'e benzer şekilde bir hip hinge hareketinin olması. Bu sayede arka zincirimiz, arka hattımız, spinal kaslarımız, sırtımız hepsi iyi şekilde çalışacak. Tekrar gösterelim. Şimdi önden gösterelim demoyu. Hazır.
Yandan gösterelim. Nasıl çektiğimi dikkatle izlemeye çalışın. Hazır. Size demoyu gösterirken bile karın kaslarım yandı. Karın kaslarınız için çok güçlü bir harekettir. Sırt, biceps, üst göğüs, omuz kasları, kalça, bacak, bütün vücudunuzu eksiksiz şekilde çalıştırır. Kettlebell Clean ile ilgili sorularınız varsa aşağıya yazın. Açıklanmamış bir bölüm varsa tekrar bir videoyla destekleyebilirim. Bugünlük bu kadar. Görüşmek üzere.